Dijital medya, haber ve duyuru mecraları sizce gazete, televizyon ve radyo mecralarından daha mı güvenilir?
Evet, daha güvenilir. Çünkü şu anda birçok bağımsız medya kuruluşu özellikle Twitter'da ya da başka platformlarda ülkede olup biten ve çoğu gazetenin, haber kanalının yer vermediği şeye yer veriyor. Mesela geçen bir saldırı olmuş Gaziantep'te, bir pitbull bir kız çocuğunu parçalamış. Mesela haber kanallarında, sitelerinde bu kız çocuğunun babasının işten kovulduğunu yazmadı kimse ama bu Twitter'da yayıldı. Şu an aklıma gelmiyor ama birçok örneği var. Ben birçok şeyi bu şekilde öğrendim. Yani haber sitelerine, kanallarına, o büyük kodamanlara çok güvenmemek gerekiyor şu noktada. Çoğu çünkü aynı haberi yapıyorlar ve gündemi değiştirmeye çalışıyorlar.
Peki devletin sunduğu dijital hizmetleri nasıl değerlendiriyorsunuz? E-Devlet, e-Nabız gibi.
Ya gayet iyi, o konularda bir şikayetim yok. Geçen üçüncü dozumu oldum. Yurt dışındaydım. Gelmeden kaydımı yaptım. Geldim, aşımı oldum, gittim. HES kodu da aynı şekilde, yani o konularda çok daha rahat olduğunu düşünüyorum. Yurt dışına kıyasla. Londra'da yaşıyorum.
Londra'da peki böyle uygulamalar var mı?
Yani ben vatandaş olmadığım için orada E-Devlet'te oydu buydu hiç öyle şeyler yapamadım ama onların bürokrasisi tabii İngiliz bürokrasisi daha can sıkıcıdır. Onlar da internetten bir şey halletmeye çalıştığınızda devletle ilgili, kendinizle ilgili daha çok zorlanıyorsunuz. Türkiye daha pratiktir bürokrasi konusunda.